Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum değerli izleyiciler. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu geldi. Hepinize hayırlı uğurlu hafta sonu olsun. Almanya'da Kasım ayında yürürlüğe girecek yeni düzenlemeler, bilhassa bizi ilgilendiren bir konu var. Şimdi al sonra öde sistemine daha sıkı denetim geliyor. Yani yeni araç alacaklar, yeni arabaya ihtiyacı olan vatandaşlar, bakın lütfen bu haberimi dinleyin, sizler yararlanabilirsiniz. Emekli adam milyon euroluk altınlarını maalesef dolandırıcılara kaptırdı. Bu hafta oldu bu olay, tekrar Almanya'da oldu. Ve tekrar Almanya'ya geri dönüyorum. Almanya'da yaşayan vatandaşlarımıza kirli plakanız varsa ceza yiyebilirsiniz. Cezalar beş eurodan altmış beş euroya kadar çıkıyor. Bu habere de detaylı olarak bakacağız. Değerli izleyiciler, Kasım ayında Almanya'da yürürlüğe girecek yeni yasalar, gençlere sunulan kültür desteği sona eriyor. Alışveriş kredilerine ve seyahat prosedürlerine yeni kurallar geliyor. Kasım ayından itibaren Almanya'da vatandaşları doğrudan ilgilendiren çeşitli yasal değişiklikler uygulamaya konulacak. Gençlerden alışveriş yapan tüketicilere kadar, sık seyahat edenlere kadar birçok kesimi etkileyen düzenlemeler dikkat çekiyor. Kulturpass, Kulturpass desteğinde süre kısıtlaması. Bu yıl on sekiz yaşına giren gençler için sunulan yüz euroluk Kulturpass desteği yıl sonunda sona eriyor. Gençler bundan faydalandınız mı? Bak on sekiz yaşına girenler yüz euroluk Kulturpass desteği. Bakın dinleyin. Gençlerin bu miktarı sinema, tiyatro, konser veya müze gibi kültürel etkinliklerde kullanabilmesi için Kasım ayı sonuna kadar harekete geçmeleri gerekiyor. Gelecek yıl bu hak otomatik olarak devam etmeyecek. Şimdi acele ederseniz sinemaya, tiyatroya gidebilirsiniz. Gençler bilhassa sinemayı severler. Gelelim araba almak isteyen vatandaşlarımıza. Şimdi al sonra öde sistemine daha sıkı denetim değerli izleyiciler. Sıkı kontroller geliyor. Taksitli alışveriş ya da Buy Now Pay Later. Gene Amerika'dan geldi bu İngilizce isim. Doğru mu söylüyorum? Buy Now Pay Later sistemlerinden faydalanan tüketiciler için önemli bir değişiklik geliyor. Avrupa Birliği'nin yeni düzenlemesi gereği bankalar ve finans kuruluşları artık bu tür alışverişlerde kullanıcının kredi geçmişi ve borç durumunu daha sıkı kontrol etmek zorunda kalacak. Amaç düşük gelirli ya da borç yükü fazla olan kişilerin aşırı borçlanmasını önlemek. Bu aynı sistem İsviçre'de de var. Überschuldung oluyor. Überschuldung oluyor. Yani e, şimdi krediyle bir araba alıp da onu çarparsanız e, kredisini tabii ödemeniz lazım. Hemen git yarınsı gün bir araba daha al. Değerli izleyiciler, İsviçre'de olmuyor o. Dijital checking zorunluluğu geliyor. Seyahat edenleri ilgilendiren bir başka yenilik ise hava yolu taşımacılığında yaşanacak.
Özellikle düşük maliyetli hava yolu şirketleri, örneğin Ryanair, bazı iç hat uçuşlarında artık dijital check-in'in uygulamasını zorunlu hale getiriyor. Bu da yolcuların akıllı telefon ve internet bağlantısı olmadan uçağa binmelerinin zorlaşabileceği anlamına geliyor. Ayıkla pirincin taşını. Yani bu yaştan sonra bir de on işlerle uğraşacağız. Bilhassa değerli izleyiciler, burada tabii ki yaşlı vatandaşlar zorluk çekiyor. Ben bile zorluk çekiyorum. Yani gerçekten bir iki kere denemem lazım. Ee, denedim mi oluyor. Deneyin. Korkmayın, deneyin. Emekli adam milyon euroluk altınlarını dolandırıcılara kaptırdı. Peki kim söyledi bu emekli adamın bankada altını olduğunu, ben merak ediyorum. Olay Almanya'da oluyor. Bruksel'de seksen dört yaşındaki bir emekli kendini polis olarak tanıtan dolandırıcılar tarafından kandırıldı ve milyon euro değerindeki altınlarını kaybetti. Bir dolandırıcılık hikayesi daha yaşandı. Değerli izleyiciler, telefonda kendilerini polis olarak tanıtan sahtekarlar seksen dört yaşındaki bir emekliyi bankadaki kasasından altınlarını çekmeye ikna etti. Ardından yaşlı adamı soydular. Baden-Württemberg eyaletinin Bruchsal kentinde yaşayan emekli salı günü telefonla arandı. Yani bu hafta oluyor. Bu haber çok sıcak haber. Arayan kişiler kendilerini polis olarak tanıtıyor ve bankadaki bazı çalışanların servetini çalmayı planladığını iddia etmişler. Yaşlı adamdan güvenli güvenlik gerekçesiyle altınlarını hemen kasasından almasını istemişler. Bu durumda değerli izleyiciler, adam koştura koştura gidiyor. Bankadan e, altınlarını trezorundan, kasasından yani Türkçe e, alıyor ve evine getiriyor. Peki tekrar soruyorum, bu sahtekarlara kim söyledi bu adamın bankada altını olduğunu? Bana sorarsanız değerli izleyiciler, tanıdıklardan birisi yapmıştır. Kim olacak ki? Yani tanıdıklardan birisi bu, bu bilgiyi bu sahtekarlara verdi. Bu seksen dört yaşındaki adamın e, bankada, tresorda yüklü bir şekilde e, parası olduğunu. Adam gidiyor altınları salı günü çekiyor. Çarşamba günü gene telefon geliyor. Evet diyorlar ki e, tehlike bitti. Altınlarını kasana, tresoruna geri götürebilirsin. Adamcağız öğlen saatlerinde bankaya girerken genç bir e, genç bir adamdan yirmi beş yaşlarında bir seksen boyunda e, şapkası varmış, mavi kot varmış, elinden çantayı alıyor ve kaçıyor. Ve dikkat, bakın, polis çalınan altının tam miktarını açıklamıyor. Ancak değerin yedi haneli Bir rakam, yani milyon euro, T L konuşmuyoruz. bir milyon üzerinde olduğunu bildiriyorlar. Saldırganın sakallı olduğunu da söylüyorlar. Ve işte dediğim gibi şapkası varmış, mavi kotu varmış. Git şimdi ara bu adamı. Altınlar gitti. Şansları varsa, orada kameralar falan varsa belki öyle bir ihtimal. Bir ihtimal. Onun için değerli izleyiciler ne öğreniyoruz? Dikkat. Yerin bile kulağı vardır. Yerin kulağı vardır. Bir şey söylerken dikkat edin. Başınız böyle e, dertli, yani böyle sıkıntılarla uğraşmayın. Almanya'da kirli plakanız varsa ceza yiyebilirsiniz değerli izleyiciler. Geçen de internette gördüm. <clears throat> Uyanığın birisi ağaçtan düşen o büyük yapraklar var ya, onu plakanın üstüne yapıştırmış. Ama bak gidin benden duymadınız ha. Gidip şimdi plakanın üzerine yaprak maprak yapıştırmayın. Ondan sonra Murat Bozdoğan İsviçre kanalı zorluk çekmesin. Benden öğrendiğinizi de ben, ben bir şey söylemedim. İnternette gördüm. Almanya'da kirli ya da okunamaz durumlarda plakalar için beş euro ceza kesiliyor. Plakaya yapılan müdahalelerde bu tutar altmış beş euroya kadar çıkabiliyor. Genç yaşlarda iş arkadaşımı büyük motoru vardı. Büyük motorunu kullanırken arkadan radar çekmişti. altı ay ehliyetini almıştı. Değerli izleyiciler, habere sonra gene geleceğim. Bakın ne oldu? altı ay ehliyetini verdi. Büyük bir ceza ödemişti. Bundan kırk sene falan evvelsi oluyor bu. Ee, konu o zamanın parasından üç bin frank bir para ödemişti. Düşünebiliyor musunuz? Maaşlar o zaman iki bin beş yüz üç bin franktı İsviçre'de. Yani üç bin frank kazanan iyi para kazanıyordu. üç bin frank gibi bir e, ceza ödemişti. Hemen yarısı gün gidiyor. Arkadaki plakasını asit, asitle öyle bir e, temizliyor ki yani o siyah çizgiler üç e, e, artık sekize benziyor, sekiz üçe benziyor. Efendime söylerim, onları karıştırıyor işte. Ama işte bu yapmak yasak. Görünmeyen plaka için beş euro ceza. Yani üstüne şöyle çamur sürersen çamurlanır ya, bir yerden geçmişindir. Çamur e, gelmiştir plakana, olabilir. Ama temizlemeye mecbursun. Ama özel olarak plakayı isteyerek yapılan her türlü müdahale ise, örneğin cam film kaplamalar var. Sticker yapıştırma ya da yansıtıcı folyo kullanma gibi. Yani flash çektiği zaman ayna gibi parlıyor, rakamlar gözükmüyor. Yasalara aykırı kabul ediliyor. Bu tür değişiklikler tespit edildiğinde ceza miktarı altmış beş euroya kadar çıkabiliyor.
Evet, özellikle gece saatlerinde plakanın okunamaması halinde sürücü yine cezai işlemle karşılaşabiliyor. Yalnız benim işte en çok güldüğüm konu değerli izleyiciler, plakanın üstüne gitmiş <laughs> ağacın kocaman bir tane yaprağını yapıştırmış. Yani inanın bana yaprak o kadar büyük ki plakanın yarısı gözükmüyor. Yani önden e, radar çektiği zaman e, şans yok. Artık arabanın tabii ki markası falan var. İsterlerse bulurlar mı bilmiyorum. İçindeki adamı da çekiyorum ama bana yorumlarda yazabilirsiniz. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum değerli izleyiciler. Hepinize hayırlı, uğurlu, dinlendirici bir hafta sonu diliyorum. Hepinize kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.